Selamünaleyküm borsa takipçileri. Bu videoda sizlere destek, direnç noktaları, trend çizgisi nasıl çekilir, nereden çekilir, ne olması gerektiğine dair bilgi vermeye çalışacağım. Dilim döndüğünce, elimden geldiğince umarım size ve bana faydalı bir video olur. Şimdi arkadaşlar destek nedir, direnç nedir? Önce onu bir kısaca özetleyelim. Şimdi hisselerin gördüğünüz gibi değişik hareketleri vardır. İnişli ve çıkışlı. Bu inişli ve çıkışlı grafiğe eğer hisse yukarı doğru çıkıyor ve bunun çıkmasını engelleyen bir durum varsa o duruma biz direnç diyoruz. Aynı şekilde bir hisse aşağıya doğru iniyor ve onun daha fazla aşağıya inmesini engelleyen bir durum varsa o da destek olarak adlandırılır. De hisse seçiminde, hisse al satında destek ve dirençlerin rolü çok önemlidir. Eğer bunu doğru yorumlayabilirseniz güzel karlar alabilirsiniz. Gerek gün içerisinde gerekse haftalık ya da aylık seanslar içerisinde karlarınızı fazlasıyla almanız mümkün. Biz öncelikli olarak bir tane çizim tamamlayalım şu şekilde. Mesela hissemiz böyle çıktı. Buraya geldi. Buradan biraz daha yukarıya çıktı. Aşağıya doğru saldı. Ve şu şekilde yönünü buldu ve indi. Şimdi bizim hissemize baktığımızda burada trend çizgisi demiştik. Çizerken bunlara bakacağız. Burada gördüğünüz gibi hissemiz daha fazla ilerleyememiş ve aynı hizada birden fazla ifadeyle de karşılaşmış. Dolayısıyla bu çizgimiz bizim direnç çizgimiz oluyor. Çünkü gördüğünüz gibi hissenin daha fazla yukarıya çıkmasını engellemiş ve hisse fiyatlaması aşağı, aşağı yönlü olmuş. Aynı şekilde bir çizgi daha çekelim. Rengini de değiştirelim. Gördüğünüz gibi aşağıya fiyatlamış fakat buraya kadar geldikten sonra burada fiyat daha fazla aşağı inmeyi bırakmış. Ne yapmış? Yukarı doğru kıvrılmış. İşte bu da bizim bu çizgide bizim bakın iki tanesini birleştirdik. Bu da bizim destek çizgimiz oldu. Aynı şey yukarısı için de geçerli. Burada bakın biz bir kanal çizmeye çalıştığımızda ya da bir destek çizmeye çalıştığımızda bunu çok fazla kullanırız. Şimdi hemen uygulamalı olarak şunun üzerinde göstermeye çalışalım arkadaşlar. Burayı tamamen bir silelim.
Evet, bir tane hisse seçtim arkadaşlar ve bu seçtiğim hissenin de e, destek ve dirençlerini çizmeye çalışalım. Şimdi beş yıllık grafik incelendiğinde hareket noktalarına bir bakalım. Gördüğünüz gibi şuradaki ifade burada değmiş. Gördünüz mü? Kırmızı. Aynısı burada da değmiş. Hatta fırçayla göstereyim. Burada değmiş. Burada değmiş. Burada değmiş. Bakın başka şu bölümde değmiş. Bu bölümde değmiş. Demek ki buradan bir uzatma çizgisi çekeceğiz. Hemen çizelim çizgimizi. Şimdi arkadaşlar çizginin devamını ikinci temas görüyorsunuz. Üçüncü temas burada. Ee, bu üçüncü temas, bunu artık bir destek ve direnç çizgisi olduğunu kabul ettikten sonra burada bırakabilirsiniz. Devam ettirmek için uğraşmayın. Şu şekilde sağ çizgiyi genişlet. Ben genelde şu ikisini de işaretli bir şekilde seçerim ki daha sonra gidip gitmediğini de kontrol edeyim. Bakın ne olmuş? Hisse yukarıya doğru her hareketlendiğinde buradan bir tepkiyle karşılaşmış, çıkamamış yukarı. Çıkamamış yukarı ve daha sonra denemiş, aşağıya doğru salmış. Bakın aşağıda da burada fiyatlamış kendisini. Buna da biz bakın burada fiyatlamış kendisini. Şu üç tane dört tane gördüğünüz gibi çizerseniz eğer, şöyle de mıknatısını seçerseniz rahatlıkla çizersiniz. Bakın gördüğünüz gibi çok rahat çizebiliyoruz. İhlallerimiz olacak. İhlallerimiz ne kadar az olursa çizdiğimiz ifadenin o kadar doğru olduğunu görebiliriz. Pekala, bu ne işimize yarayacak arkadaşlar? Mantık her zaman şunu söyler. Destekte al, dirençte sat. E desteği aşağıya doğru kırdı, ne yapacağız? Stop olacağız. E direnci yukarı doğru kırdı, ne yapacağız? Direncin üzerinde kaldığına kanaat getirdikten sonra pozisyonumuzu alıp tekrar hissemizi alıp çıkacağız. Ya da dirençte hissemizin tamamını satmayacağız. Kademeli satacağız ve hissemizin çıkışından faydalanacağız. Gördüğünüz gibi yukarıda çıkmış, yukarıda kalamamış, daha sonra tekrar aşağıya dönmüş kanalın içerisine. Pekala. Bakın dirençte sattık, burada aldık. Yaklaşık olarak bu işlem sonucunda karımız ne olacak? Hemen şuradan bir hesaplamasını yaptıralım.
Pardon, şöyle uzatamıyoruz çünkü mıknatıs seçili. Şöyle yapacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradaki karımız yaklaşık yüzde yirmi yedilik bir kâra sahip olacağız. Yani dirençte sattığımızda, destekte aldığımızda böyle bir kar. Aynı şekilde bakın burada aldık hisseyi, bekliyoruz, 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 bekledik. Ne oldu? Yukarı doğru çıktı. Bu hisse yukarı kırdı, devam ediyor. Burada satmıştık. Burada hissemizle ilgili pozisyonumuzu tekrar alacağız. Yukarı doğru çıktık. Bakın burada ikinci pozisyon, üçüncü pozisyon, burada da bir direnç olduğunu görüyoruz. Kağıdımızı burada sattık. Aşağıya doğru olduğunu fark ettik. Sattık, sattık, sattık. Burada bir pozisyon açıp alabiliriz. Neden alıyoruz? Çünkü yukarıya buradan bir destek alıp yukarıya kırılır mı diye. Ancak yukarıya kır, kıvrılmamış. Ne olmuş? Tekrar aşağıya devam etmiş hareketi. Burada stop olduk arkadaşlar. Ve aşağıya doğru hareketini tamamladı. Bakın ne oldu? Tekrar ilk baştaki desteğimize kadar indi. Tekrar desteğimizde aldık kağıdımızı. Gördüğünüz gibi dirence kadar çıktı. Yine bir yüzde yirmi yedilik bir kardan bahsediyoruz. Bu bahsettiğimiz süreç arkadaşlar, dikkat edin. Şurada biz stop olduk ya da bu kağıdı almadık. Aşağıda olduğunu fark ettik. Bakın ikinci hafta, üçüncü hafta. Şurada gözlemledik. Burası artık bir destek noktası. Biz burada kağıdı almış olsaydık yüzde yirmi yedilik bir karımız olacaktı. Artı burada biraz kağıtla oynadığımızı varsayalım. Daha sonra burada kağıdı aldık ve şurada stop olduk. Yaklaşık yüzde bir, yüzde iki bir zararımız söz konusu. Ancak yüzde yirmi yedi karımız var. Ardından stop olduktan sonra kağıdın aşağıya düştüğünü fark ettik. Bakın buradayız artık. Yine yukarıya direnç noktasına geldik. Burada bir yüzde yirmi yedimiz var. Tekrar burada elimizdeki kağıtlara dediğim gibi ya yarısını ya da belirli bir miktarını, öyle söyleyelim. Bu karar tamamen size kalmış. Ben kağıdına göre davranırım. Bazen kağıdın tamamını satarım, bazense kademeli satarım. Elimizdeki kağıdın kağıtta azaltmaya gittikten sonra bakın ne oluyor? Geriye doğru indi. Yine, yine bir dip hareketi. Bu dip hareketinde aldıktan sonra bakın gördüğünüz gibi çok fazla bir süre geçmeden on yedi Aralık ve yirmi iki Nisan haftalık bazda inceliyoruz. Tabii şu aradaki ifadeleri de değerlendirebiliriz. Biz burada aldık. Mesela ta dirence kadar beklemedik. Burada sattık. Yine güzel bir kar bırakacağını biliyoruz biz. Haftalık bazda inceliyoruz.
Ve dolayısıyla da arkadaşlar çok güzel karlarla hareket edebiliriz. Ben bu grafiği nerede çizdim? Haftalık grafikte çizdim. Şimdi gelelim bizim esas e, çoğunluk borsada faaliyet gösteren arkadaşlarımız biliyorum ki kısa vade düşünen arkadaşlar. Ancak bir kere kısa vade kavramını açıklamamız lazım. Arkadaşlar kısa vade dediğimiz şey bir gün, iki gün, bir haftalık kavramlar değildir. Normalde olması gereken birkaç aylık, en az şöyle bir üç aylık, beş aylık bir sürecin kısa vade olarak değerlendirilmesi gerekiyor maalesef. Günümüzde, ülkemizde öyle söyleyelim. Kısa vade denince akla bir gün, bir hafta ya da on gün bilemedin bu kavramlar geliyor. Şimdi biz grafiklerimizi değerlendirirken ve çizerken değerlendirirken ve çizerken günlük ya da benim eğer grafik tam net olmuyor ve e, ihlaller çok fazla oluyorsa dört saatlik olarak değerlendirebiliyorum. Yani günlük ve dört saatlik olarak değerlendirebiliyorum. Bu arada dikkatinizi çeken bir şey vardır inşallah. Gördüğünüz gibi bizim başlangıçta çizmiş olduğumuz destek o büyük düşüşte belirleyici olmuş. Yani yaklaşık olarak geçtiğimiz ay yaşadığımız, geçtiğimiz aylarda Mart ayında yaşamış olduğumuz o büyük düşüş de neredeyse belirleyici rol olmuş. Yani bunu görerek hareket etmiş olsaydık, hep beraber hepimiz için söylüyorum, görmüş olsaydık bize yine muazzam bir kar bırakabilirdi. Mesela basit bir hesaplamasını yapacak olursak hemen şuradan fiyat seçelim. Şurada aldık yine. Burada sattığımızı varsayalım ki bu kadar taşıma mümkün değil, düşünmüyorum. Çok fazla kişi yapmaz bunu. Gördüğünüz gibi yüzde yüz elli yedi nokta doksan altılık bir kar söz konusu olacaktı arkadaşlar. Demek ki yapacağımız şey neymiş arkadaşlar? Destekte alacağız. Kağıdımız şurada alacağız. Dirence doğru geldik. Burada ya elimizi tamamen boşaltacağız ya da kademe yapacağız. Kağıt buradan devam etti. Şurada tekrar pozisyon açacağız ya da alımımızı, sattığımız miktarın daha fazlasını alacağız. Kağıt durağanlaştığı an elimizdeki kağıdı çıkacağız ve tekrar önceden direnç olan nokta destek haline geldiğinde Kağıdımızı tekrar satın alacağız ve bizim desteğimiz aşağıya kırıldığında, gördüğünüz gibi şuradaki bölümde kırıldığında burada stop olacağız ve kağıdın aşağıya yönlü hareket etmesini bekleyeceğiz. Bu her zaman dibe vuracak diye bir kaide yok. Bazen buraya gelir. Tam dibe vurmadan döner. Tekrar şu şekilde gittikten sonra tepeye çıkar. Yine elimizi boşaltacağız ve bu şekilde arkadaşlar karımızı değerlendireceğiz. E böylelikle de e, destekte al, dirençte sat mantığıyla e, inşallah çok güzel karlar elde edeceğiz hep beraber. Şimdi gelelim trend çizgisini nasıl çizeceğiz? Daha önceden de söylemiştim. Uzun vadeli bir trend çizgisi çizeceğimiz zaman logaritmik olarak görmeniz daha doğru olur demiştim. Ancak kısa vadeli çizimlerimizde çok fazla sıkıntı yaratmaz. Şimdi arkadaşlar en uç noktada gördüğünüz gibi şuradaki fiyatı baz aldığımızda bundan sonraki mumların tamamı buradaki mumun üzerinde. Dolayısıyla bu bir yükselen trend. Buradan itibaren bir yükselen trend. Aynı şekilde şuraya baktığımızda şu muma bakıyoruz. Yanındaki mumlardan itibaren sürekli ondan aşağı olduğu için bu bir alçalan trend. Şimdi yükselen trendi neye göre seçeceğiz? Arkadaşlar en dipteki hareketimizde bakın biraz evvelki yaptığımız ayarlamayı otomatik hatırlıyor. Dolayısıyla hatta şuradan da bir mıknatısı açayım tamamen olsun. Burayı seçtim. Neden burayı seçtim? Daha nizami olsun. Bakın şurayı seçtiğimde sadece iki tane noktaya temas ediyor. Diğer noktalara temas etmiyor. Ancak şunu seçtiğimde daha fazla noktaya temas ettiğini ve daha nok- daha fazla noktadan geri döndüğünü fark edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi ne yapmış olduk? Yükselen trende bir çizgi çekmiş olduk. Bizim kağıdımızın hareketi hangi yönde? Bakın biraz evvel de söylemiş olduğumuz gibi bu yönde. Şimdi arkadaşlar gelelim ikinci bir duruma. Bunu sınırlandıracak başka bir durum olması gerekiyor. Yani bir kanal söz konusu olması gerekiyor. E, bu kanalımızı nasıl çizeceğiz? Öncelikli olarak biz kanalımızı paralellerle oluşturmaya çalışırız. Pardon.
Bu paraleli nasıl seçeceğiz? Hemen biraz evvel çizdiğimiz doğruya tıkladığımızda gördüğünüz gibi seçeneklerimiz açıldı. Hemen buraya klonla dediğimizde paralelimiz oluştu ve bu paraleli yine biraz evvelki mantıkta en çok mum ucuna denk gelecek şekilde ayarlayacağız. Bakın buradan çektiğimizde sadece şu sol alt köşedeki kırmızı mumu görüyor. Ancak buradan verdiğimizde bir, iki mumu almış oluyoruz. Şurada bir ihlal söz konusu oluyor. Bizim biraz evvel belirttiğimiz kanal hareketini de ne yapmış oluyor arkadaşlar? Yapmış oluyor. Burada elimizi boşalttık. Burada indik. Burada boşalttık. Bakın şurada yine bizi tuzağa düşürdü mü diyelim, bizi aldattı mı diyelim, artık adını siz koyun. Ardından burada stop olduktan sonra bakın ne oldu? Burada tekrar aldık. Biraz bekledikten sonra, ki bakın biraz bekledik dediğim şuradaki tabana geldiğinde otuz Nisan, buradaki taban altı Mayıs, yani bir hafta sonra bize yaklaşık olarak ne kadar kazandırmış hemen bakalım. Buradan ışını seçtik. Bakın geldiği fiyata bakıyoruz. Sağa doğru üç sıfır beşe çıkmış. Biz burada nerede almıştık ona bir bakalım hemen. iki altmış yedi. Pekala bu fiyatlar arasındaki değerimiz neymiş? Yaklaşık olarak pardon, yüzde on dört. Yani yaklaşık olarak bir hafta bekledikten sonra bir haftada yüzde on dört buçukluk bir karı cebimize koyuyoruz arkadaşlar. Tabi bunun da devamı var. Öncesine baktığımızda biz elimizdeki buradaki ifadeyi boşalttığımızdan dolayı buradan kazandığımız, yani ne diyeceğiz? Kümülatif bir kardan bahsedeceğiz biz. Kazandık, kazandığımızda aldık, ardından yani sürekli paramız artarak devam etti. Evet arkadaşlar, trend çizimi, kanal çizimi ve bunlarla ilgili nerede al yapılır, nerede sat yapılır, bunlarla ilgili bilgiler vermeye çalıştım. Kasıtlı olarak hissenin adını kapattım ki, e, sizi herhangi bir yönlendirmeye tabi tutmayayım diye. Evet arkadaşlar, nerede al yapacağımız, nerede sat yapacağımızla ilgili bilgilerimiz bu şekilde. Dediğim gibi birden fazla noktaya temas eden, başta da çizmiştik hatırlayın. Birden fazla noktaya temas eden yerleri destek ve direnç noktaları olarak adlandırdığımızda kağıdın hareketlerinin neler olacağını da anlamlandırabiliyoruz.
Bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar.